Ekran arkasına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bugün sizlerle büyük oyuncu Şener Şen'in birbirinden farklı performanslarını inceliyor olacağız. Kimilerine göre Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu, hem drama hem de komedi türü filmlerin neredeyse her türlü karakterini oynamış bir kişi Şener Şen.
Kendini çok beğeniyor.
Çoğu oyuncunun aksine bir rol tipine sıkışıp kalmamış, oynayabileceği her türlü rolü muhteşem bir şekilde canlandırmış. Şener Şen yetmiş, seksen, doksan ve iki binli yıllarda en verimli dönemlerini yaşamıştır. Yine başka bir önemli tiyatro oyuncusu olan Ali Şen'in oğlu olan Şener Şen, babasıyla yalnızca Süt Kardeşler filminde birlikte rol almıştır.
Şey, bunlardan hangisi benim sahte oğlum?
Söyledim ya baba, işte karşıdaki.
Oyunculuk yaptığı yıllar, farklı tipte yapımlarda rol alması sebebiyle her türlü kesim tarafından büyük sevgi görmüştür.
Allah'ım kör et beni, aksın gözüm nuru aksın, bundan böyle kör baksın.
Bu listeyi hazırlarken elimizden geldiğince Şener Şen'in canlandırdığı rollerin birbirinden farklı olmasına dikkat ettik. Bu yüzden bazı muhteşem performansları elemek zorunda kaldık. Şener Şen birbirinden farklı tarzda birçok rol canlandırdığı için videoları kronolojik olarak iki part halinde size sunacağız. Şimdi hazırsanız beraber listemize bir göz atalım. Şener, Bizim Aile bin dokuz yüz yetmiş beş. Münir Özkul'un canlandırdığı Yaşar Usta'nın ünlü tiradıyla hala izleyicilerin ezberinde olan bu filmde Şener Şen'le çok küçük bir rolle karşılaşıyoruz.
Sağ ol. Senin de alacağın olsun.
Yaşar Usta'nın hem fabrika hem de ev işleriyle uğraşmaktan bıkmasından sonra Melek Hanım'la evlenmesinin ardından yaşanan tatlı komik ailevi olayları anlatmaktadır. Melek Hanım'ın tek kızı olan Feride evde kalmış ve ilişkiler konusunda çok fazla sorun yaşayan bir kadındır. Hali vakti yerinde olan Şener karakteri Yaşar Usta'nın fabrikadan tanıdığı masum, temiz kalpli ve kulakları ağır işiten bir kişidir. Şener ilk görüşte Feride'ye aşık olur fakat Şener'in annesi işleri biraz zorlaştıracaktır.
Hem artık biz yavaş yavaş kalksak.
Arkadaşlar, sağlıklı bir nesil ancak beden eğitimiyle yetişir. Anlaşıldı mı?
Badi Ekrem, Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı bin dokuz yüz yetmiş altı.
Şunu aklınızdan çıkarmayın. Sağlam...
Rıfat Ilgaz'ın ölümsüz eserinden uyarlanan Ertem Eğilmez'in yönettiği Hababam Sınıfı serisinin ikinci filmi olan Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı filminde yeni beden eğitimi öğretmeni olarak karşımıza çıkan Şener Şen, özgüveni yüksek ama bir o kadar da başarısız bir kişiyi canlandırmaktadır.
Kırılmadı hocam. Elim kırıldı.
Sınıfın galeyana gelmesi ve yeni edebiyat öğretmeni Semra Hanım'a yaptığı sarkıntılıklarla izleyiciye özel bir güldürü sunar.
Gelene bakın. Gelene bakın.
Gülen Gözler, Vecihi, bin dokuz yüz yetmiş yedi. Ertem Eğilmez bin dokuz yüz altmış yedi yılında yine kendi yönettiği dram filmi olan Yaşlı Gözler filminden esinlenerek bu kez komedi türünde izleyiciyle buluşturduğu filmi Gülen Gözler'de Münir Özkul'un canlandırdığı Yaşar Usta'nın evlenmek isteyen üç kızı vardır. O dönem yaşanan aile düzenine dair konuları hem toplumsal hem de mizahi işleyen filmde Şener Şen ünlü Vecihi karakteriyle karşımıza çıkıyor. Mesleği pilot olan Vecihi, diğer damat adaylarına oranla daha varlıklı olmasına rağmen Yaşar Usta tarafından beğenilmediği için asla kızı Fikret'le görüşülmesine izin vermez. Vecihi'nin sürekli kelime oyunları, uçuş gösterileri ve yaratıcı şovlarıyla şansını denemesi, karakterin izleyicilerin aklında ölümsüz bir güldürü ögesi olmasına yol açmıştır.
İstiyorum. Veriyor musun? Cevap ver! Veriyor musun? Peki öyle olsun.
Çöpçüler Kralı, Zabıta Amiri Şakir, bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Özdemir Erdoğan'ın Gurbet şarkısıyla özdeşleşmiş bu Zeki Ökten filminde Şener Şen mevkisini kullanarak orta kesimdeki insanlara güç gösterisi yapmaya çalışan zabıta amiri Şakir'i canlandırır. Kemal Sunal'ın canlandırdığı belediye çöpçüsü Apti, Amiri Şakir'le aynı kadına aşık olmuştur ve bu yüzden amiri tarafından sürekli aşağılanmaktadır.
Ayağını denk al. O kız varken bizim evin önünde dolaştığını görürsem ufalarım seni.
Baş üstüne.
Şener Şen, Çöpçüler Kralı'nda canlandırdığı rolle birlikte Antalya Film Festivali'nde aldığı ilk ödül olan En İyi Yardımcı Erkek Oyuncu ödülünü kazanmıştır.
Bana vazifemi öğretme lan! Sana topla kedileri dedim, toplayacaksın! Bakın çocuklar, ben Amerika'dayken...
Sen neredeyken neredeyken?
Amerika'dayken...
Neşeli Günler, Ziya, bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Yeşilçam döneminin en büyük komedi filmlerinin arasına ismini yazdırmış Neşeli Günler, birçok oyuncunun performansının zirve yaptığı bir filmdir. Karı koca turşuculukla uğraşan bir ailede kendi aralarında yaşadıkları şiddetli geçimsizliğin sonucu olarak ailenin babası Kazım Bey'in altı çocuğundan üçünü alarak evi terk etmesiyle beraber aile ikiye bölünür. Şener Şen tarafından canlandırılan Kazım Bey'in kardeşi Ziya karakteri girdiği bütün işlerden kovulan, bir baltaya sap olamamış bir kişidir. Ailenin ikiye bölünmesine ve ebeveynlerin birbirine nefret beslemesine rağmen Ziya hem abi Kazım hem de yengesi Saadet ile görüşerek iki tarafa da çaktırmadan onlardan ekonomik olarak faydalanır.
Yengelerin bir tanesisin. <laughs>
Ziya, film boyunca yaptığı sahtekarlık, düzenbazlıklarla izleyiciyi oldukça güldürmeyi başarmıştır.
Ne olacak şimdi? Şakir, bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Atıf Yılmaz'ın yönettiği, başrollerinde Levent Kırca ve Nevra Serezli'nin rol aldığı, o dönemin aşk ilişkilerini hem toplumsal hem de kişisel yönleriyle ele alan bu filmde Şener Şen ve Perran Kutman ikilisini yan rollerde olsalar da oldukça ön planda görüyoruz. Şener Şen'in canlandırdığı Şakir karakteri, karısını oldukça profesyonel yollarla aldatan ama karısı tarafından yine de her seferinde yakalanan bir eştir. Karısı Nuran avukat tutup boşanma davası açsa bile Şakir bir şekilde kalbini kazanmayı başarır. Bu toplumsal içerikli aile komedisinde Şakir karakteriyle Şener Şen, Türk sinemasının çapkın karakterleri içerisinde kendine önemli bir yer oluşturuyor.
Kurtsun sen.
Züğürt Ağa, A, bin dokuz yüz seksen beş. Yavuz Turgul'un senaryosunu yazdığı ve Şener Şen'i oyunculuk konusunda çok daha toplumsal yeni bir yolculuğa çıkaran film Züğürt Ağa.
Ben sana dedim birader, iş yok bunlarda.
Modern hayatın değişimiyle doğudaki ağalık sisteminin çöküşünü konu alan bu filmde Ağa karakteri Şanlıurfa'daki köyünde marabalarıyla başa çıkamaz ve tüm köyünü satıp İstanbul'a göç eder. Daha önce hiçbir şekilde çalışmadığı için tecrübesizliği onun bütün girdiği işlerde batmasına sebep olur. Ağa'nın karakterinin sahip olduğu mevkiyi bir kenara bırakıp kendisiyle yüzleşmesini izlerken Şener Şen izleyiciler için muhteşem bir oyunculuk sergiliyor.